AYVALIK Görsel Arşivi Sayın Sevim Kantarcı Hanımefendi ile sohbetimize devam ediyoruz. Ee, Sevim Hanım, bize ilkokul yıllarınızı anlatır mısınız? Ee, mesela işte arkadaşlarınızla aranız nasıldı, öğretmeniniz e, nasıldı, kimdi, ismi neydi, hatırlıyor musunuz?
Kimdi? İlkokul yıllarımı İstiklal Okulu'nda okuduk. Üst katta okurduk. Merdivenlerle. İlk sınıflar alt kattaydı. Birinci sınıflar, ikinci sınıflar.
Evet.
Sonra üst katlarda daha büyüyünce herhalde küçükler düşmesin diye şey yapınca. Nabi Bey diye bir öğretmenimiz vardı, matematik öğretmeni.
Hı hı.
Bize ayrı geliyordu Nabi Bey. Çok iyi bir hocaydı. Ee, Nabi Bey geceleri evlere dolaşır. Çocuklar çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Gelir, bir kahve içer evlerde. Babalarımızla sohbet ederdi.
Ne güzel.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Biraz böyle kambur gibi beydi. Ondan sonra bakardı çalışıyorumuzu. Böyle evlerde bir ufak testten geçerdik.
<laughs> Teftiş.
<laughs> Onu evet şey yapıyorum Nabi Bey'de. Ondan sonra Necati Bey diye bir hocamız vardı. Bir de Şefika Hanım. Deniz vardır, şeyde yakınlarda öldü. Deniz Baysal.
Hı hı.
Şefika Hanım benim beşinci sınıfta hocamdı. Bir gün bir ağlayarak geldi sınıfa ama ben de biliyorum. Atatürk'ün öldüğü günde bin dokuz yüz otuz sekiz, elinde bir mendil, o mendilini de hatırlıyorum.
Hmm.
Bugün atamızı kaybettik diye. Tabii biz de ağladık, şey yaptık. Onu çok iyi hatırlıyorum. Şefika Hanım'dan mezun olduk. Başka ilk gittiğimiz zaman İstiklal Marşı okunmazdı okulda.
Evet.
Ee, başka bir marş okunurdu. Gözleri bilmem neyse, gözleri. Başka bir marş okunurdu.
Aslında bu bilgi ilginç. Ben ilk defa duyuyorum.
Evet. Hemen şimdi hafta başında ve yine hafta sonunda mı okunurdu? Yani ne zamanlar okunurdu o marş?
Hafta, hafta sonunda, başında da herhalde okunurdu.
Hafta sonu. Yani şimdiki gibi haftayı karşılamak ve haftayı bitirmek gibi.
Şimdi evet. İstik gözleri siyah, gözleri güler. Dur bakayım bulursam o şarkının şeyini.
Hı hı.
Evet. İstiklal Marşı sonra yavaş yavaş biz bilmiyorduk. Ben e, gözleri güler deyince gözleri güler diyorduk falan duyduğumuz.
Okul, peki okulun bir marşı olabilir mi bu? İstiklal Okulu'nun bir marşı olabilir mi?
Onu bilemeyeceğim. Onu bilemeyeceğim.
Ha, onu hatırlamıyorsunuz.
AYVALIK Marşı da değil, değil mi? AYVALIK Marşı da var, o da değil.
Hayır, güzel Ayva o değil.
Peki kız çocuklarının yani zorlukları var mıydı? Kız öğrencinin okumasının okullarda aileler nasıl karşılıyordu? Çevre nasıl karşılıyordu? Siz rahat rahat okuyabiliyor muydunuz?
Ben şey bir ailenin kızıydım. Babam okumuş o zamanın şeyle.
Hı hı.
Onun için okumamız isteniyordu.
Yani gayet tabii olarak. Ablam da mesela, ablam şimdi sağ olsa doksan yedi yaşında olacaktı. Ee, ablam da e, ortaokulu bitirdi. O zaman öğretmen okulunun imtihanına girmiş ama kazanamamış.
Hı hı.
Sonra evlenmiş o da bir subayla, Ayvalıklı bir subayla. Ee, ben ablamı görerekten çalışkan, çalışkan bir talebeydim. Abim vardı. Yani okumamızı isteyen bir aileydi.
Karma değil mi? Sınıflar karmaydı.
Karmaydı, karmaydı, karmaydı.
Karmaydı yani beraberdiniz.
Ve rahattık. Erkek çocuklar, kız çocuklar rahat rahat oynardık.
Yan yana oturabiliyor muydunuz?
Oturuyorduk, oturuyorduk, oturuyorduk.
Oturuyordunuz.
Ortaokulda da oturuyordum.
Hı hı.
Orada da okudu, şeyde, ilkokulda da oturuyordum.
Peki ondan sonra?
İşte Atatürk zamanında biz yetiştik.
Hı hı.
<laughs>
Hayır, özellikle soruyorum yani <laughs> en azından hani insanlar bilsin anlamında soruyorum.
Evet, evet. Mesela annem sıkma başla gezerdi. Sonra çok yaşlandığını böyle sıkma başla, buradan saçları şeydir.
Hı hı.
Annem böyle modern bir hanımdı diyeceğim. Tabii sonra yaşlanınca şey yaptı.
Hı hı.
Büyük annem çarşaf giyerdi. Annemi hiç çarşaflı hatırlamıyorum.
Hı hı.
Büyük annem çarşaf giyerdi.
Hep siyah mıydı çarşaflar? Hep siyah mı giyerlerdi?
Ee, siyah giyerdi büyük annem. Annem çarşaf giymiş. İstanbul'dan da gelmiş ama süslü çarşaf bir kere.
Hı. Renkli.
Ee, evet, böyle diyordu annem pelerini üstünde, böyle eldivenler de takmışlar. Saçlarını da nasıl yaptıysa bilmiyorum. Süslenmiş bir gezmeye gidiyor. Arkasından çocuklar başlamışlar. Tango tango arkasında <laughs> piyango diye. Ondan sonra ablam, annem bir daha çarşaf
Niçin o sözü kullanmışlar?
Hmm.
Yani onların yani
e, e, şey yadırgamışlar anladığıma göre.
hayır o ifadeyi neden kullanıyorlar merak ettim yani nedir o ifadenin anlamı?
Tango, tango, tango süslü hanım manasında.
Öyle mi?
Hmm.
Hı.
E, arkasında piyango süsü var.
Hmm.
<laughs>